Bak deprem sallanıyor.
Hı.
Bak gökyüzü oldu masmavi. Bak. O ışık normal ışık değil ya.
Diyarbakır'da depremden on yedi saniye önce gökte görülen esrarengiz olay görenleri şaşırttı.
Şimdi burada bu ampul yanar. Ha bu. Ondan sonra bir taşı burada gelir. Ha böyle vuruyor.
Diyarbakır'da altı Şubat'ta meydana gelen depremden on yedi saniye önce gökte görülen ve yeryüzüne doğru seyreden esrarengiz olay sonrası ürkütücü ışık saçıldı, yer yerinden oynadı.
E, ha bu şimdi gelir. Ampul şimdi yanar. Sen dur. Ha, ha şimdi gelir. Bu taşı burada gelir.
Olayı gören bir site çalışanı o anları kaydeden güvenlik kamerasını izletti, görenler şaşırdı.
Bak. Geçti. Sen gördün?
He.
Telefonda böyle etti.
He he.
Bak şimdi bak.
Bir saniye.
Işıklar nasıl.
Şimdi nasıl patlıyor şey.
O taştan sonra oldu.
He.
He. Bak deprem sallanıyor.
Hı.
Bak gökyüzü oldu masmavi. Bak. O ışık normal ışık değil ya.
Allah Allah.
Bu elektrik şey trafoları patladı.
Yok abi yok.
Yo yo ne tarafı?
Gökyüzünden geliyor, bu kadar aydınlatmasına mümkünat var mı ya?